What's there to say? There's nothing but space in between you and I. It's okay that we change, but it feels kinda strange that you're not in my life. You're the only one that saves me when I'm alone. You're the only love that I've ever known. But we turn into a flower.
Aa, çok fena tınladı. Günaydın sevgili dostlar. Bir günde daha beraberiz. Ben ve örgülerim sizlerleyiz bugün. Örgüm, örgülerim. İki tane örgülerim. Şimdi kahvemi aldım. Oh ve yandım. Kahvesiz bir Yasemin videosu olamaz. Bugün ne yapacağımdan size biraz bahsediyorum. Bugünümüz şöyle geçiyor. Sabah uyandım ve dersim vardı. Ondan sonra, hayır, sabah banyo yaptım. Oo. Bayağı bir şey yapmışım. Şimdi günümüze devam ediyoruz. Bugün ırmaklara gideceğim ve orada ders çalışacağız beraber. Böyle beraber bir ders kampı tarzı bir ortam oluşturup ders çalışacağız. İşte Melis'le Irmak'ın, arkadaşlarımın dersleri var. Ben de çalışacağım falan filan. Bugün hangi gün onu da söyleyeyim size. Bugün çarşamba. Bugün çarşamba. Çok merak ediyordunuz. Bugün umuyorum ki güzel bir ders çalışma günü olur. Çünkü bugün gerçekten güzel çalışmak istiyorum. Son 1-2 gündür iyi çalışıyorum. <laughs> Mutluyum. O yüzden bugün de o günlerden bir tane yapabilirsek çok güzel olur. Bu videoları izlemenizden sizin de yararlanmanız adına <laughs> ben çekerken eğleniyorum ama size de bir yararı dokunsun diye size bir uygulama önerisiyle buradayım bugün. Size Kunduz'dan bahsetmek istiyorum. Zaten duymuşsunuzdur. Yani ben duymuştum açıkçası. Şurada kayayım da şuraya koyayım. Nereye koyayım? Buraya mı koyayım? Buraya koyayım. Buraya koyayım. Ne olduğundan bahsedeyim size. Şimdi test çözüyorsunuz, tamam mı? Sonra bir soruyu yapamıyorsunuz. Hani hepimizin başına gelen şeyler. Keşke gelmese ama maalesef, maalesef geliyor. Ondan sonra o soruyu yapamayınca böyle bir kalıyorsunuz. Çünkü hani böyle hocaya mı atsam, arkadaşıma mı atsam, geçsem mi falan diye düşünüyorsunuz. Buna bir çözüm olarak da sorunuzu Kunduz'a atıyorsunuz. %100 çözüm garantisiyle size 10 dakikada falan, 10-15 dakika içerisinde o alandaki profesyonel bir eğitmenden sorunun çözümü geliyor size. Ve hani anlayana kadar da zorlayabiliyorsunuz. <laughs> Aynı zamanda yapamadığınız soruları hızlı çözmek için çok ekonomik bir uygulama. Bir öğretmeninize atmak istiyorsunuz, ne bileyim ayıp mı olur, işte arkadaşınıza atmak istiyorsunuz, yok uyuyor mudur bilmem ne midir demeden istediğiniz zaman istediğiniz soruyu direkt böyle çekiyorsunuz, atıyorsunuz ve size çözüm geliyor. Yani daha ne olabilir? Çözemediğin soruların çözümlerini öğrenmek ve soruyu anlamakla birlikte konu anlatımları oluyor. Böyle rehberlik yazıları olsun, böyle son 24 saatte sorulmuş sorular olsun, çözemediğin sorular baz alınarak sizin için hazırlanmış testler olsun. Böyle çeşitli şeylere de ulaşabiliyorsunuz. Ve çok güzel bir özelliği daha, 7/24 soru sorabiliyorsunuz. Yani böyle abuk saatlerde <laughs> çalışıyorsanız, Ve hani insanların normalde uyanık olmayacağı da meşgul olacağı saatlerde çalışıyorsanız Kunduz'a gönül rahatlığıyla soru sorabiliyorsunuz. Çünkü 7/24 soru sorma olanağınız var. Ve sınırsız soru paketleriyle de istediğiniz kadar soru çözebiliyorsunuz. Yani böyle öğretmeninize ya da arkadaşınıza birine 2 soru soruyorsunuz, 3 soru soruyorsunuz, sonra diyorsunuz ki ay ayıp olacak falan. Birini uğraştırıyormuş gibi hissediyorsunuz ama Kunduz'a istediğiniz kadar soru sorabiliyorsunuz. <laughs> O bence bayağı büyük bir avantaj. Ayrıca Kunduz'a gelen yeni bir şeyden bahsedeyim. Özel ders isteyebiliyorsunuz. Online olarak istediğiniz dersten, istediğiniz konudan özel ders alabiliyorsunuz. Normal derslere göre daha ekonomik bir fiyat. Çalışma stilleri, işte uyku düzeni, ders programı, motivasyon, bu alanlarda da bir sürü rehberlik hizmeti var size. Bir sürü okuyabileceğiniz, bakabileceğiniz şey var. Kunduz'u denemek isterseniz YASEMIN20 koduyla 20 TL indirim kendinize sağlayabiliyorsunuz. Tekrarlıyorum. YASEMIN20 koduyla kendinize 20 TL indirim sağlayabiliyorsunuz. Böyle bir indirimden yararlanabilecekken
Neden yararlanmıyorsunuz?
şimdi günümüze devam edelim. Zaten gün içinde de yapamadığım soru maalesef olacağı için <laughs> bunları sizle beraber de Kunduz'a atarız. O şeyi de görmüş olursunuz. Hani Kunduz'a atma ve sorunun işte çözümün gelmesi aşamalarını falan da size göstermiş olurum. Merhaba. Şu an Irmak'lardayım. Evet, dışarıda oturuyoruz ve hava çok güzel. Ve şu an böyle ne güzel anlattım. Neyse. Şu anda ben test çözeceğim ama bu insanlar üniversiteli olduğu için işte büyük insan dersleri çalışıyorlar ama ben test çözüyorum. <laughs> Irmak mesela şu an derste ve Fransızca öğreniyor ama şu an biraz kafası karışmış görünüyor. Neyse, ben de şu an Türkçenin ritmini çözüyorum. Ya. <laughs> Bu arada ben bu kitabı gerçekten beğendim. Türkçenin ritmi, paragrafın ritmi güzelmiş. Bu güzel ders çalışma gününe Türkçenin ritmiyle başlıyorum. Yani sabah derse girdim, onu söylemiştim ama.
What's there to say? There's nothing but space in between you and I. It's okay that we change, but it feels kinda strange that you're not in my life. You're the only one that saves me when I'm alone. You're the only love that I've ever known. But we turn into a flower that never grows.
Was hiding like the moonlight that never shows. I should've told you that I loved you one more time, one more time, one more time. I should've told you that I loved you one more time, one more time, one more time. I should've told you that I loved you every night.
Şimdi biraz Irmak sesini kapalı. Irmak'ı rahatsız etmemek için böyle konuşuyorum. Ama şimdi şey işleyeceğim. Biyoloji. AYT biyoloji işleyeceğim. Kalp konusundayım, kalp. Ve şu kitaptan işleyeceğim. Ben biyolojiyi Palme'nin bu kitaplarından işliyorum. Ondan sonra da bunun soru kitabından çözüyorum.
All that's on my mind. I should've told you that I loved you one more time, one more time. Would you have stayed if I had been honest?
Sürekli yiyip içiyorum. Ama şimdi kahve içeceğim. Hem de Türk kahvesi.
Damar teorini de anla.
<laughs> Tamam, önce size damar teorimi <laughs> anlatacağım. Ondan sonra
Ben de araştırmamı yapayım o sırada.
<laughs> Irmak da araştırmasını yapsın.
Düzgün rakamlar verebilmek için.
Tamam. Şimdi ay. Şimdi şuraya koydum size. Hazır mısınız?
Hazırız kaptan.
Under the sea. SpongeBob SquarePants.
SquarePants.
No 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 no. SpongeBob SquarePants. No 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 no. SpongeBob SquarePants. No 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 no.
SpongeBob
SpongeBob SquarePants. SpongeBob SquarePants. SpongeBob.
Square. Sonra
SquarePants.
ama SpongeBob sonu bence öyle.
Cibab.
Evet.
<laughs> Tamam, anlatıyorum. Hazır mısınız? Şimdi şöyle. Şimdi bir atar damarlar var, bir de toplar damarlar var, değil mi? Bunu biliyoruz, farkındayız hepimiz. Şimdi bu atar damarlar psikoloji, ruhsal olarak öyle anlatayım. Ruhsal olarak bu atar damarlar erkek. Ve toplar damarlar da dişi. Neden diye soracak olursanız merak ediyorsunuz. Saçımı açayım çünkü biraz komik oldu. Öyle Ya, şuna bir bakın, şuna bir bakın.
Allah çok güzel. Çok komik.
Bir dakika, bu şey bekleyebilir damar. Ya. Merhaba. Bunun bir adı var mı?
Hayır.
Ya isimsiz misin?
Ağzına aldın boku, yapma öyle şeyler.
Bak, eğer erkekse adı Emre olabilir. Tam bir Emre tipi var.
Değil mi? Evet, çok Emre var.
<laughs> Tamam, damar teorisine geri dönüyoruz.
Şimdi şeyler, ne diyordum ya? Ha, atar damarlar erkek. Çünkü böyle sürekli bir yerden bir yere bir şey taşıma, bir basınç, bir tansiyon, böyle bir gibiler. <laughs> Tamam. Ya böyle hani bir düşünün, böyle bir enerjisini, ruhsal şeyini düşünün bir atar damar. Böyle gibi değil mi sizce de? <laughs> Tamam, tamam mı? Şimdi toplar damara geçiyoruz. Toplar damarlarda dişi varlıklar. Neden? Neden? Çünkü bir sistemleri var. Melis basket attı az önce. <laughs> Bir sistemleri var. Ve böyle bir mantıklı şeyler kurmaları gerekiyor. Ve böyle şeyleri var.
Kapakları da söyle.
Ve kapakçıkları var.
Kapakçık.
Böyle. Ve böyle düzgün bir sistem. <laughs> Düzgün bir sistemde çalışmaları gerekiyor. Ve bu kapakçıkları kullanmaları gerekiyor.
Gidiyorum.
Ve onlara karşı bir güç var. Bu da yer çekimi. Ve böyle sürekli bir şeyler düşünmeleri gerekiyor. Bir şeyler hesaplamaları gerekiyor gibi hissediyorum.
Çok zor işleri. Çok zor.
İşleri zor. Ve hak ettikleri <laughs>
<laughs>
ve hak ettikleri değeri ve ilgiyi görmüyorlar.
Doğru.
Değil mi?
Yasemin şeyine dönün.
Hep böyle atar damar, atar damar.
Bardağına. Şey.
Kimse sormuyor toplar damarları nasıl. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Nasılsınız? Bugün yer çekimi sizi zorluyor mu? Yok. Yok. Bir de neler, bir de şeyler var.
Kılacağım.
Kılcal damarlar var bir de. Onlar da böyle böyle olanlar. Onlar yazık. Onlar garibim.
Umpa lumpalara benzedi.
Onlar çok iş yapıyorlar ama yani bir şey. <laughs> Onlar umpa lumpa.
Toplayınca ben.
Sürekli çalışıyorlar ve küçükler ve böyle her şeye yetişmeye çalışıyorlar. Ama ya ben onları seviyorum ama kimse sevmiyormuş gibi hissediyorum.
Charlie'nin çikolata fabrikasında Roald Dahl yazmış. Roti.
Neyse bu kadar. Teşekkür ederim.
Evet, evet.
Asıl size şunu söylemek istiyordum. Şimdi az önce konuşuyorduk. Diyorduk ki dünya hiç sıkılmıyor.
Kargo kokluyor.
Taşlara bakın.
Ya.
<laughs> Kaldı orada.
Şimdi dünya hiç sıkılmıyor mu diyorduk. Sürekli dönüyor ya. Ondan sonra Irmak da dedi ki
Eğer durursa, tekstimi okumam lazım. <laughs> Eğer dünya aniden durursa her şey, atmosfer ve okyanuslar dahil her şey hem de maksimum 1 nokta, 1 nokta değil tabii ki, 1674.4 kilometre saat hızla doğuya doğru fırlarmış. Böyle
çok korkunç.
bir de demontre ettim ya.
Ölürüz herhalde.
Evinizde ilerliyor.
<laughs>
Ve buraya gelince korkup daha çok içeri kaçmaya çalışıyor.
SpongeBob SquarePants.
Çok komik.
Aa çıktı dışarı.
Hayatta kalmanı tercih ederiz.
Koşuyor koşuyor.
Su için.
Aa, evet su için.
SpongeBob, hadi su içelim.
Siz de SpongeBob Pants.
Su içelim. Square. <laughs>
What's going on in that beautiful mind?
Böyle yaptın, böyle yaptığın şeye bir şey koy. Bir anda böyle olalım. Mesela böyle yaptığın andan sonra <laughs> onları öyle editle. Böyle böyle kalır.
I'm on your magical mystery ride.
And I'm
So
dizzy.
don't know what, but I'll Be alright.
Hit me.
My head's under water.
Irmak geldi.
Ben ırmağım bak.
But I'm breathing <laughs> fine. You're crazy and I'm out of my mind. Irmak Fransızca öğreniyor.
Ama 3 haftadır. Hatta 3. haftanın 2. günündeyim. 3. günündeyim. Bugün
Ben de diyorum ki je t'aime.
Geçen şeyi söyledim. İyi ki doğdun.
Ah.
Bir cümle söylemiştim.
Cumpleaños.
Zum Geburtstag.
Je veux anniversaire.
Çok iyi.
Kültürlü bir yer.
Emre'ye söyleyelim. Emre nerede? Emre.
Bence Emre adını sevmiyorum.
Emre yok. Güzel bir isim bence.
Şurada şurada.
Nerede? Ha. Emre gel.
Je veux anniversaire.
Emre.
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 Neydi?
İspanyol. Sen ne
Sen biliyorsun.
Ha. Cumpleaños feliz.
Emre, Emre.
Emre. Ama sığmıyor.
Ve
Zum Geburtstag Emre.
Doğum günün kutlu olsun.
Hani galiba ekler mekler olmadı galiba.
Emre.
Ben bunu böyle kalıp olarak biliyorum o yüzden ne dediğini bile bilmiyorum.
Yeni yaşın mutlu olsun.
Emre. Bir Emre'nin doğum günü ise doğum günü kutlu
Emre.
Evet.
olsun.
Aa, belki Emre diye birinin doğum günüdür bugün.
Çok heyecanlı olur o zaman.
Ya da birinin doğum günüyse, şu anda bunu izleyen birinin doğum günüyse onun doğum gününü kutluyoruz buradan.
İsmini bilmesek de.
Doğum günün kutlu olsun.
Sen.
Emre.
Tepene düşecek şimdi şurada.
Nerede?
Yukarı iniyor iniyor.
Hadi ondan da in. Yapabilirsin. Ne kadar güzel çekiyor ama çok güzel çekiyor.
Şu an sadece ağacı çekiyorum. <laughs>
Şey yaparsın böyle.
Ha, buldum.
Buldum.
Poposunu buldum.
İniyor iniyor.
Yemek yiyoruz. Ve cacık. Ve pilav. Ve Melis. <laughs> It took too long, it took too long, it took too long for you to call back.
And no my late hours just forget that.
İzleyeceğim mi?
Except for the fact it was my birthday.
My stupid birthday.
Why'd you let these hoes tear what we had right apart? Oh, I was so mad. Bir sonraki günde beraberiz. Ve çözemediğim bir soruyla karşı karşıyayız. Bu kitaptan. Ve o soruyu Kunduz'a attım. Cevabını bekliyorum. O yüzden cevabı gelince görüşürüz. Geldi cevabı. Şuraya kenara koyuyorum. Gördüğünüz üzere birisi işte bir öğretmen yazıyor, açıklıyor. Size sorunun cevabını atıyor.
Şimdi serüvenimize nasıl devam edeceğiz? Devam edemiyoruz şu an. Şimdi ne çözeceğim biliyor musunuz? TYT Mat. Ve de konu olarak da hop, olasılık. Olasılık çözeceğim. Olasılığı bitirdim mi? Ha, olasılığı bitirdim. Tamam. İşlemi bitirdik. Olasılığı çözeceğim şimdi. 378. sayfa. 378. Bu arada benim hediyeli alışveriş şeyim hala geçerli. Hani o yüzden o hediye alışverişten yararlanmak isterseniz bilgileri falan aşağıda. Yani her videomda aşağıda oluyor. Fonksiyonlar değil. Fonksiyonları yaptım. Ama bu sayma olasılığı tek bölümde mi verdiniz gerçekten? Ya ben olasılık, sadece olasılık istiyorum. Kareköke bakalım. Karekökte sadece olasılık var mı? Yani olasılık var. 275. Heh. Böyle soruları ayrı ayrı konulara bölünce daha iyi oluyor. Çünkü şu an spesifik olarak olasılık çözmek istiyorum. Yani olasılık tekrarlamam gerekiyor. O yüzden bu iyi oldu. Ben olasılık çözüyorum.
O zaman söyledim.
Şu <laughs> an en sevdiğiniz kişiyle karşılıklı ders çalışmaktayım. Ben test çözüyorum. O da bir kimya AY'yi yapıyor. Mur.
Almadığınızı biliyorum. Beni çekiyor musun şu an?
Hı.
Hello. IB, çoğunuzun IB almadığını biliyorum ama hani emin olun çok iyi bir karar vermişsiniz. <laughs> Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İyi misiniz? Şu an sadece Türkçe kelime kullandım.
Bu arada TYT Biyoloji'de yeni bir kitaba başladım. Bu Prf yayınlarının Prf, Prf, Prf. Hedefine paraf at. Paraf yayınları herhalde. Bu. Prf değil. Ama güzel ve renkli bir kitap. <laughs> O yüzden hoşuma gitti. Öyle. Paragrafın, ay şu Türkçenin ritmi, paragrafın ritmi falan onları da o yüzden sevmiştim. Böyle renkli ve aa. Burada bir tane incicik vardı. Aa, plastik incim düşmüş. Tüh. Neyse, ne diyordum ki? Kitabın kapakları falan böyle ilgi çekici ve renkli olunca kitapları seviyorum. Ya da böyle içinde daha heyecanlı <laughs> içerikler olunca seviyorum. Aynı zamanda AYT matematikte de şu anda şunu kullanıyorum. Onu da göstereyim. Sonuç Yayınları'nın AYT Matematik Soru Bankası. Yenilenmiş baskıymış. Bu kitabı da sevdim. Yani bu mesela o kadar eğlenceli bir kapağı içi yok. Ama sorularını sevdim. Şahsen.
What's there to say? There's nothing but space in between you.
Unsaturated. No, not correct. Hücre duvarının temel bileşimi. True. Sadece bazı bitkiler tarafından sentezlenebilir. Kolesterolün fazlası karaciğerde A vitaminine dönüştürülür. Doymamış yağlar oda sıcaklığında sıvıdır. What? İnsan vücudunda çeşitli işlevlere sahip moleküllerin hangisi steroid yapılır? Estrogen, cholesterol. They're all steroids, mate. They're all steroids. Şimdi control time. A, E, A, C, D. A, E, A, C, D. I wait a million miles. I wait a million more for you. Merhaba arkadaşlar. Şu an kimya ayarımı yapmaya çalışıyorum ve kafayı yemek üzereyim. Çünkü yapamıyorum. Öyle yani. Yani yakında yakında bir psikolojik çöküş geçirebilirim. Eğer geçirirsem hakkınızı helal edin şimdiden. Lunişkom, iyi geceler de. İzlediğiniz için teşekkür ederim de. Alo, sana diyorum. Bye bye. Bye bye de. Bye.